Henüz sağlayamadığınız için şunu biraz çekebilirsin arkaya. Tamam mı? Bunu yaparsan, şuraya basarsan vücudunda geriye gitmez. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Şurada olursa geri gidersin. Şuradan kuvvet alın. Alttaki ayağı biraz geriye doğru çekin ki kuvvet alın. Tamam mı? At oraya! Ha! Şimdi, şimdi, şimdi. Evet. Şimdi. Üzerinde değil. Göz yanında tut topu. Göz yanında tut topu. Atla öne. Evet. Şimdi. Kapakta. Gir. Evet. Hop dedim. Şunu yapacaksın. Adımını basıp yatacaksın. Hop. Evet. Kalk şimdi oğlum oraya. Sol ayak hiç oynadı. Evet. Kalk şimdi. Evet. Hızlan. Arkadaşlar. Kalktın. Kalk. Kalk. Hızlan. Hop. Kalk. Evet. Kalk. Evet. Kalk. Evet.